Aleykümselam. Ha abi tamam buldum. Canlı yayını başlatmamışım ya. Gençler öncelikle hoş geldiniz. Gelenler için. Bakıyorum abi. Bakıyorum. Ha tamam abi. Yavaştan herkes doluyor. Hemen bir Discord'da Everyon atıyorum. Minecraft severler için bugün güzel bir canlı yayınımız var abi. Kopyala. Gençler şu anda yorumlarınızı göremiyorum, yorum atıyorsanız. Bir dakika. Duyuru. Hadi bakalım. Abi bir like atın. İnternet mi yavaş çekiyor? Ne oluyor? Yok. İnternet güzel çekiyor. Ya 11 kişi izliyor. Çok güzel abi. Ha evet. Chat'i okuyorum abi. Bakıyorum. Aleykümselam herkes. Hoş geldi abi. Hoş gelmiş. Gençler aleykümselam. Gençler sohbeti atıyorum. Gelmek isteyenler gelsin abi. Play nokta neydi lan bu? Senna Network muydu? Galiba bir dakika. Nokta com. Aynen gençler, izleyenler bir like atsın. İyiyim kardeşim, sen ne yapıyorsun? Kısa bir canlı yayın yapayım dedim de abi, yani Minecraft severler için mod arıyoruz. Aynen kanka, vereyim dur. Verdim. Gençler Minecraft severler var mıdır? Yok mu bizim kanalda Minecraft seven, oynayan, eden? Aa ve bir hesabım gitti mi? Ben PC'den oynayamıyorum. Neyin? Benim hesabım gitti ya, biraz öyle oldu abi. İyiyim demiş. Gençler nasılsınız? Ne yapıyorsunuz abi? Everyon'u attım. Ha evet tamam. Hı. İyiyim vardır. Gençler sizi canlı yayınsız bıraktığım için özür dilerim. Kusura bakmayın abi. Şimdi ben canlı yayın için birkaç kişiyi daha çağıracağım. Yo var. Ne var? Bir dakika abi, ben ne demiştim? Ben şu an Windows güncelliyorum. Gelemeyeceğim. Tamam, sorun yok. Bir dakika, spawn'a gideceğim abi.
Gençler ben canlı yayını daha çok şey yapmam lazım. Paylaşmam lazım abi. Siz bekleyin bir. Şunu bir F11'e alacağım bir dakika. Tam boyutta oynayayım bari de. Yani sizin için kötü olmasın abi. Bir dakika. Tam boyut hangisiydi ya? Tam boyut. Epeydir yoktum. Evet, epeydir yoktum abi. Tam boyutu almak F11 değil miydi? Pozisyon olmuyor. Allah Allah. Abi bir dakika şimdi. Benim şu yayını düzgün bir paylaşmam lazım. 4 kişiyle yayın olmaz abi, o yüzden. Bir dakika abi, hemen yorumlarınızı okuyacağım tekrardan. Benim sesim nasıl geliyor onu da bir söylerseniz çok hoş olur abi. Sesim nasıldır? Bir daha abi, bir dakika. Hı. Evet. Şimdi yorumları okumaya devam edeceğim. Güzel geliyor. Abi ben telden oynuyorum, nasıl oynayacağım? Telden oynayanlar için de çözüm var abi. Ama yani oynayamıyor. Sadece chatte yazışabiliyor. Kabul ediyorsan abi. Şey yaz. Chatcraft diye bir şey. Abi ben telden oynuyorum. Seninle nasıl oynayacağım? Vallahi oynamayacaksın ama konuşabilirsin mesela. 5 kişi var abi. 5 kişi olmaz ya. Baya büyük bir kişi olmamız lazım. Bizim normalde abi en az 20 kişiydik burada. Ne oldu ya? Abi 10 kişi olduk. Niye abi? Niye bu kadar azız? Niye yani abi? Anlatabiliyor muyum? Herkes bir açıklama getirsin. En azından gelin yayını izleyin abi ya. Anlatabiliyor muyum? Ben normalde buralar dolar taşar diye ümit ediyordum. Dolup taşmadı. Benim moralimi bozdunuz. Kasıyor. Kasıyor mu? Yok abi, şu an kasmıyor. Kasma masma yok. Şimdi abi ben kısa bir sunucuyu tanıtmak istiyorum demek isterdim. Sunucuyu yarın tanıtacağım. Yani şu anlık küçük bir sunucu tanıtma gibi bir şey yapabilirim. İlk defa bu arada bilgisayardan şey yapıyorum. Yayın açıyorum. Abi 5 kişi de olmaz ya. 5 kişi ne ya? Abi ya bir dakika.
Git geçiyor aç. Hı. Hata öneriyor, hata. Hata verdi. Yayın durumu kötü diyor. Bir dakika. Yayın süper. Yayın güzel mi? Abi onu bana bir söyleyin. Yani izlenmesi lazım bu yayının. Bilgisayarım var ama nasıl Minecraft yükleyeceğim ama nasıl açıklamaya koyar mısın? Tabii ki Minecraft yüklemen için yazıyorsun. Osman, son oyuncu client yazıp indirebilirsin. Abi Brawl Stars yayını açsam daha çok kişi izler. Bu ne ya? Yani az oldu biraz. Anlatabiliyor muyum? Az ya. Cidden az. Bir dakika gençler. 2 dakika bekleyin. Yayını daha çok kişi yapmaya çalışıyorum şu anda. Her tarafta paylaşıyorum. Spam yapmana gerek yoktu. Aynen. Açmıyor ya abi ya. Yayını daha çok kişi yapmayı beklerdim abi. Abi yüklüyorum, çok oyunculuğu oynayamıyor. Link koy lütfen. Nasıl yani çok oyunculuğu? Bilgi, oyun bilgisi bu değil. Ada bilgisi de değil. Bir dakika abi. 6 kişi izliyor. Play.Sanne Network. Neydi abi ya bu sunucunun adı? Neydi bu sunucunun adı? Ben hatırlamıyorum. Bekleyin 2 dakika. Sanne miydi? Evet, Senna. Bak bu sunucu. Bakın abi gelin. Ben de o sırada yorumlarınızı okuyayım. Abi normalde benim yayınım hep izlenirdi. Nedense bugün biraz kötü oldu. Ama toplayacağız abi. Rahat olun. Şimdi abi bakın. Gelecek olan gelsin.
Osman Berk gel. Abi 7 kişiyiz ya. Ben de o yazmıyor. Nasıl yazmıyor? Bunu yazacaksın işte, geleceksin. Bunu yazacaksın abi. Kendine bot mu basıyorsun? 5000 falan abonesin ama 8 kişi izliyor. Nightmare Brawler hayır. Botla alakası yok. Ben normalde yayınlarımı 20-30 kişi izliyordu. Ama şöyle anlatayım ben sana. Şu anda Minecraft yayını açtığım için biraz az izleyen olabilir. Bot basmaya gelince abi bot basmadım. Hiçbir zaman da bunu tavsiye etmiyorum. Sadece kanalın aktifliği biraz düştüğü için böyle. Yani onun dışında abi düşük değil ya. Sanma değil, bir dakika ya. Play nokta. Yani normalde böyle değil, anlatabiliyor muyum? İkinci attım. Senna aynen. Yani ben bot basmayı seven bir insan değilim. Yani anlatabiliyor muyum? Anlatabiliyor muyum? Çok oyunculuğu yazmıyor abi. Nasıl ya çok oyunculuğu yazmıyor? Oğlum sen hangi programdan giriyorsun ama? O da var. Bak mesela abi bu sunucuyu ben çok sevdim. Bu sunucu güzel ya, ben beğendim abi. Hepinizi bekliyorum. Bakıyorum 9 kişi. Aynen 9 kişi olabilir, normal bir şey. Ama yani ben normalde bu saatlerde yayın açan biri olmadığım için abi. Normal bence. Ama bu saatte yayın açan biri olsam herkes toplanır benim başıma. 7 kişiye düştük. Sorun yok abi hiçbir zaman. Şimdi Minecraft olmadığı için bizim kanalda. Şimdi ilk yayınımız böyle olacak abi. Ondan sonra başka yayınlar da yapabiliriz. Bu arada yayın donuyor mu? Bana mı öyle geliyor? Biraz yayın donuyor gibi. Aleykümselam Melek, hoş geldin. Şimdi abi bu sunucuya gelmek isteyen varsa hızlı bir şekilde gelebilir. Ben de Utlop Skyblock'tayım. Necdet Yüksel, aleykümselam, hoş geldin. Gençler dediğim gibi bot basma gibi bir şey yok. Ne habersiniz? İyiyiz Necdet, senden ne haber? Bot basma durumu diye bir şey yok abi. Ben normalde yani büyük beni izleyen bir tayfa vardı. Ben yani şöyle söyleyeyim. Beni eskiden izleyenler bilir, 30-40 kişi oluyordu. Hatta bir ara 100 kişiye bile çıktı. Ama abi yani akşam bu saatlerde açmıyorum ben genelde. 7 gibi açıyorum. O yüzden kötü. Yani onun dışında abi benim yayınlarım hiçbir zaman kötü değil. Minecraft donuyor, normal bir şey.
Minecraft videosu çektiğimde abi donmayacak. Bir de abi ne diyorsunuz, şey açalım mı? Video yapalım mı abi? Ama Minecraft videosu az izlenir ya kanalımda. İlk defa açacağım için YouTube önermez ama abi bak mesela şöyle bir şey yapabiliriz. Abi sunucuya gelin. Sunucuda beraber video çekelim. Yiğit ben. Ha Yiğit hoş geldin. Tamam. Tanıdım Yiğit'i. Allah'tan Yiğit'i tanıdım. Güney ödül ben almışım. Tamam. 5 kişi. Aa böyle olsun, link koymuyorsun. Çıkıyorum, nasıl indireceğim, bilgisayara link at. Ha link istiyorsun sen. Link. Abi şimdi link o adı neydi ya abi? Bir tane vardı, indirebiliyordun, hatta şey yapabiliyordun. Ya son oyuncu client yaz çıkıyor Osman. Son oyuncu client yazınca abi çıkıyor zaten otomatikman. Anlatabiliyor muyum? Son oyuncu client yaz. Başka abi. Abi 5 kişi olmaz ama ya. 5 kişi az bir şey ya. Abi bekle Discord'da en azından şey yaptıracağım. Bir dakika. Bir dakika, Betacraft değil. Bu evet. Evet abi bu. Abi inşallah herkes yayına gelebilir ya. Hadi bakalım. Paylaştım. Evet yayın biraz geç geliyor. Ne yazacağım yaz buraya abi. Bak yazıyorum. Craft sitesi son oyuncu sitesinden nereye? Aynen. Bak yazdım. Şimdi gençler kısa bir bilgi geçeyim. Bu sunucuda ben YouTuber'lık tagı alacağım abi. Bunun sizde emeği olması lazım. Yani siz de bana yardım edeceksiniz abi. Sunucuya gelerek ya da nasıl söylesem paylaşarak bu videoyu beni burada YouTuber yapabilirsiniz. Abi ben YouTuber tagı almasam bile burada güzel bir şeyler kazanacağım. Abi şimdi hemen hızlıca bir anlatayım. 70 yazdılar. Ben yazacaktım. Abi şimdi warp. Abi şimdi warplardan Takas, edit, büyü, kasalar, bilgi, market, arena, ada yükseltme. Bunlar Discord'la vote. Takasa gidelim abi. Kısa bir bilgi. Abi 3 kişiye düştük. Sorun yok. Neyse tamam. Normalde ben yayın açtığımda bayağı bir kişi geliyor. Ama nedense bugünlük böyle oldu. Kusura bakmayın abi. Abi burada spawner şeyleri var. Bak mesela 64 Senna coins'e bir tane SP coin veriyor. Mesela başka neler var? Başka bir şey yok. Bunda abi 5 tane prismarine koyu prismarin veriyor. Prismarin önemli burada abi. Özel kafa 1. Özel kafa 1'e bunu veriyor. Mesela arkadaşlar bu kafayı taktığınızda siz de daha hızlı olacaksınız. Bir şey anlatıyoruz kardeşim, gider misin ya? Özel şey aynen gençler. Özel kafa 2'yi de abi böyle alabiliyorsunuz. Mesela özel kafa 4. Bir dakika, 3'e mi atladık? Evet, 3 bu. 4 abi böyle. Yani hızlanabiliyorsunuz. Ondan sonra şey yapabiliyorsunuz. Abi Prismarine Spawner burada aynı bir şekilde 10 taneye 1 veriyor işte. Abi anlatabiliyor muyum? Spawner dönüştürme var. Demir blok spawner'a altın blok spawner 3 tane demir blok. 3 altın bloğu 1 elmas blok. 3 elmas bloğu da 1 zümrüt blok. Ondan sonra abi başka bir şey de yazmıyor. Bir dakika bakayım. 3 ha bir de şey var abi. End taşına dönüştürme var. Zümrüt cevheri 3 zümrüt cevherine 1 elmas. End taşına sünger. End taşı anladım abi, anladım, tamam. Cabbar siki güzel. Ahmet Esen Allah belanı vermesin. Böyle abi gördüğünüz üzere. Bunu siz bakabilirsiniz abi. Ben şu anda fazla bir şey anlatmayacağım. Şimdi abi kapattıktan sonra hemen şey yapacağım ben. Buranın videosunu çekeceğim. Abi yayını kapatalım o zaman. Gelen giden yok abi. O zaman görüşürüz bir dahaki yayınlarda. Yarın yine yayın açacağım. Gelin abi. Hadi bay bay.